Demek şimdi gidiyorsun. Yazdığımız son şiir öyle yarım mı kalacak? Demek şimdi gidiyorsun. Kuşlarımız acıkacak. Saksılarımız artık sulanmayacak. Demek öykümüzü bir ruj lekesi gibi yapıştırıp aynaların o sahtekar yüzüne. Oy benim yaralım. Demek şimdi gidiyorsun. Beni böyle toz gibi dağıtıp merdivenlerin dibine. Her şey tamam diyorsun, git. Beni viran bir şehir gibi terk et. Haydi git. Dışarısı ispiyon, dışarısı ihanet. Seni bir gören olmasın, dikkat et. Dostlukmuş, ölüme yürümekmiş, üstüne titremekmiş, vefaymış. Aşk dediğin zavallı bir kapıyı duvara çarpıp çıkıncaya kadarmış. Bana komaz deyip sancını bir kilo rakıya gömsem de gece yarıları. Koy benim yaralım. Asıl sancı bütün odaları boş görünce koyarmış. Gitmek istiyorsun, git. Bir savaşçı asla vedalaşmaz. Durma, git. Dışarısı dinamit, dışarısı enkaz. Şunu cebine koy, ne olur ne olmaz. Eylül mağdurlarıydık. Kimsemiz yoktu. Yaralarımız aman vermiyordu canımıza. Kimseye kıymamıştık oysa. Rahatsız ediyordu bizi bu yalancı tarih. Yırtılan bir pankart gibi şehirlerin ortasına çığ düşürdüyse öfkemiz, koy benim yaralım, maralım, en az bir karıncanın yüreği kadar namuslu ve çalışkan ellerimiz.
Artık bitti diyorsun. Git. Kırılsın bu kapı çerçeve. Kırılsın bu cam. Sorma git. Dışarısı panik. Dışarısı izdiham. Biliyorum seni vuracaklar bu akşam. Ne çok fire verdik üst üste. Ne çok arkadaş yitirdik bu tozlu yolculukta. Kimliği tespit edilmemiş ne çok ceset vurdu zeytin güzeli akşamlarımıza. Büyük otopyalar ve büyük dağlar gibi içeriden çürümüşüz meğerse. Oy benim yaralım. Her gelen ölüm yazmış, her giden ayrılık işlemiş bu talihsiz gergefimize. Kendini arıyorsun. Git. Aptal bir hayat kur. İçinde beni barındırmayan. Kalma git. Dışarısı barut. Dışarısı gardiyan. Yine bir tek ben olurum sana parçalanan. Demek şimdi gidiyorsun. Sonunda bizi de çökertiyor bu kalıncık zelzele. Demek şimdi gidiyorsun. Yıkılan bir duvar gibi ömrüme devrile devrile. Demek mecburi istikametlerin ayrılığı gösteren o adaletsiz kavşanda. Hoy benim yaralım, maralım, demek şimdi gidiyorsun ve bana bir tek seçenek kalıyor. Güle güle, güle güle. Beni öldürüyorsun, git. Kalmasın sende kahrım, kalmasın derdim. Bakma git, kafamı yumruklayıp ardın sıra ağlarsam namerdim.